Hepinize merhaba arkadaşlar. Artık güncelleme geldi. Güncellemeyi yaptık arkadaşlar. Ve mega kutu Daryl kostüm ücretsiz geliyor demiştim size. Ve mega kutu Daryl'ı aldık. Arkadaşlar aslında kuzenim Yağmur var ya. Yağmur bu kutuyu <laughs> mega kutu sanmış. İlk mega kutu. O da benimkini açmış. Ben dedim ki o zaman ben de yeni hesabımda şey yaparım dedim. Ha, şeyler geldi. Özel teklif. Neydi onun adı? <clears throat> Şeyden gittiği için. Arkadaşlar bu arada dün bana Spike çıktı yani sabah. Ay. Spike bir de şey çıkmıştı. Neydi onun adı? Piper çıkmıştı. Spike'la Piper çıktı arkadaşlar. Yan hesapları da 10.000 yapmayı planlıyorum. Artık arkadaşlar ben yan hesaptayım. Ana hesaba hiçbir karakter çıkmıyor. Arkadaşlar ana hesabımda Colette yok. Yan hesabımda var. Piper yok. Yan hesapta var. Spike yok. Yan hesapta yok. Ay yan hesapta var. Arkadaşlar. Amber yani UBB16 hesapta Amber var. Ama ana hesapta yok. <laughs> Neyse. Arkadaşlar Brawl Stars şampiyonası geliyor. 72 saat sürecek fırsatı. Arkadaşlar galiba yani yarın cuma günü gelecek de galiba arkadaşlar hani şeyde de demişti zaten. Neydi onun adı? Brawl Talk'ta. Neydi onun adı? Griff, yani Griff. Griff'ti değil mi? Aynen Griff'ti. Griff şeyden alacağınız diye. Buradan yapabilirsiniz diye. Neyse arkadaşlar. Uy, görevlere girdim. Arkadaşlar Mega kutu Daryl'la rozet paketi geldi. Videonun başlığı olacak.